Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 31 Mayıs 2022 Salı gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzla beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesi yer yer sağanak yağışlı, yer yerde parçalı bulutlu, tabii ki çoğunlukla parçalı bulutlu, en yüksek sıcaklığımız 32 derece. Ege bölgemizde birkaç ilimiz sağanak yağışlı ama bölge geneli itibariyle parçalı bulutlu, en yüksek sıcaklığımız 35 derece. Akdeniz bölgemiz tamamıyla güneşli. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 35 derece. İç Anadolu bölgemiz yer yer parçalı bulutlu. Çoğunlukla da sağanak yağışlı. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 31 derece. Karadeniz bölgemizin genel itibariyle sahil şeridi parçalı bulutlu, iç kesimleri sağanak yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 34 derece. Doğu Anadolu bölgesi neredeyse tamamına yakın sağanak yağışlı. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı ise 32 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz bir ilimiz parçalı bulutlu, diğer illerimiz güneşli, en yüksek sıcaklığımız 38 derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.